Herkese merhaba arkadaşlar, ben Beyzanur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kötü Çocuk filminin yorumunu yapacağız. Bu filmi yorumlayan bir iki kişi gördüm sadece. Daha fazla arttı mı bilmiyorum ama ben de girdim ve çok gerçekten bu filme girenler genelde hani kötü bir film olacağını düşünerek önyargıyla falan giren insanlar, Wattpad'e karşı önyargısı olan insanlar. Wattpad'e okuyorum, bir sürü kitap okuyorum Wattpad'de. Ayrıca Kötü Çocuğu çok seviyordum. Yani seviyordum değil, seviyorum. Filmini pek beğenmedim. Bunun nedenini de size açıklayacağım. Kesinlikle Büşra Küçük'le alakalı bir şey değil, senaryo yazan kişiyle alakalı bir şey bu. Çünkü kitaplar gerçekten çok güzel ve ben gerçekten beğendim ve bunların kitap yorumunu da yapacağım. Ki kötü çocuklukla alakalı yani e, Bad Boys dediğimiz terimle alakalı yazılan ilk kitap buydu. Türkiye'de işte ise. O yüzden bence önyargılı yaklaşmanız yanlış. Belki üçüncü kitapta birazcık daha olaylar karışmış olsa da biri, birinci ve ikinci kitap gayet güzel. Şimdi ise kitapta olmayan ve hani bir filme sığdıramazlar sonuçta ama senaryoda yanlışlıkları falan size söyleyeceğim. Kesinlikle, kesinlikle ben bu filmi önyargıyla girmedim, hem de hem de yani bekledim, bayağı da bekliyordum gününü şey yapıp ben de yirmi dördünde girdim. yirmi dört Ocak'ta girdim. Ee, ve bayağı hani beklentim çok yüksek girdim. Çünkü fragmanı bayılmıştım. Hani sanki e, çok çok güzel bir film fragmanı. Fragman filmden daha güzeldi. Gerçekten çok güzel bir fragman. Böyle diyeyim ve yorumlarıma başlayayım. İlk olarak çok önemli bir şey, sınıfla ilgili hiçbir sahne yoktu. Tek bir sahne yoktu. Hani genelde olaylar sınıfta, tanışmaları tam sınıfta olmasa da bütün olayların hepsi sınıfta oluyor. Bir sürü olaylar yaşanıyor sınıfta. Ve hani ilk kitabı genelde şey yapıyorlar. Genelde değil, bir ilk kitabı yapıyorlar galiba filmde. Ve sınıfla ilgili hiçbir sahne olmaması beni bayağı etkiledi. Çünkü hani çok önemli bir detay. Sonuçta arkadaşlarıyla nasıl tanıştığı da yoktu. Hani onlar öyle bir yerden fırladı resmen yani. Ee, arkadaşlarıyla nasıl tanıştığı yoktu. Sınıftaki sahneler yoktu. Ee, Meş, Meriç'le tanışması kitaptan çok farklıydı. Resmen tanışmadılar. Ee, öyle birazcık garipti. Mesela Kayla ile Meriç'in ilk göz göze gelmesi şeyde oluyor. Çarpışıyorlar bunlar ve göz göze geliyorlar. İkisi de birbirine bakıyorlar falan ilk başta. Ki böyle bir şey yok. <laughs> Böyle bir şey yok kitapta. Ee, tanışmaları normal okulda oluyor. Hatta sınıfta oluyordu galiba ama ilk Kaylan, Kaylan Meriç'i görüyordu. O da şeyde görüyordu. Dışarıda sahil kenarında köpeğiyle gezdirirken Meriç'i görüyordu. Orada soru soruyordu, öğreniyordu falan filan. Sonra o çardak dedikleri yer yoktu. Resmen bir banktı. Çardak sonuçta ya. Çardak diyorlarsa çardak koyun arkadaşlar.
Sonra Semih. Semih'i biliyoruz, o futbolcumuz ve Kayla'nın sonradan en yakın arkadaşlarından biri olan şahıs ve babasının or- ortağının da oğlu. Bunun, buna ilk laf dalışına giriyordu. Araları çok kötüydü. Sonra Semih bundan intikam alıyordu falan. İntikam şeyi yok bir kere. Ve film dikkat ettiğim bir şey, yani bu film, bu kitabı okumadan giren kardeşim aynı şeyi söyledi. Bu filmi, kitabı okumadan giren bir kişi kesinlikle Semih'in Kayla'ya aşık olduğunu düşünür. Dördüncü kitabı hiç okumadım. Zaten Wattpad okumamıştım. Yani normalde çıkmadı zaten. Belki orada öyle gözüküyordur ama filmde hani bariz bir şekilde aşık gibi gösterilmiş ki üç kitapta da bununla ilgili hiçbir şey yok yani. Hiç, hep arkadaş gibi gösteriyorlar. Biraz garibime gitti. Yine fark ettiğim bir şey daha, Meriç kötü çocuk sonuçta ve kötü çocukluk bir şey yoktu. Dövüş sahnesi oldu bir iki tane. Başka hiçbir şey yoktu. Ve yani çok komikti. Komik dediği yerde böyle hani şey bir yerde, kafe gibi bir yer. üç beş kişi vardı içeride. Çocuk, kızla hani oynamaları gerekiyordu, bir şey yapmaları gerekirken kızı ittiler. Hani oyun oynadı, top gibi oynadılar resmen. O bana çok saçma geldi. Ve daha büyük bir yer, çok kalabalık bir yer beklerdim. Sonra kontenjan, kontenjan ne? Oyuncu sayısı azdı, çok az kişiyle bir film yaratmışlar. Diğer oyunculara hiç yer vermemişler. Çok bir iki dakikalık oynuyor hepsi. Genelde Meriç'le Kayla'yı görüyorsunuz. Diğer oyuncuları çok aşırı az görüyorsunuz. Ne Ömer'i görüyorsunuz, ne Neşe'yi görüyorsunuz, ne başka karakterleri görüyorsunuz. Suzan'ı falan hiç yok yani. Tek onların üzerine kurulmuş gibiydi. Bir de sanki bir şey tutturmuş gibi biyolojik gereksiz, biyolojik gereksiz diye sürekli tekrarlanmış. Ben bunu saçma buldum ve gereksiz buldum. Hani çok fazla tekrarlanmış. Üç kere söylersin, dört kere söylersin, bir on kere falan söyledi herhalde. Birazcık orası saçma olmuş. Ayrıca orada Meriç'i etkilemek için, hani tabii abartmak için yaptılar ama gerçekten çok fragmanda da filmde de çok çirkin durmuş. Böyle dudağını ısırıyor ve çok fazla, çok çok fazla. Hani onu etkilemek için yapıyor onu ama üf, hiç hoşuma gitmedi. Yani o çok abartı, çok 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 abartıydı. Şöyle bir şey de vardı. Kitapta her gün balkona gelmiyordu ama filmde resmen her gün, her gün, her gün balkonuna geliyor çocuğun sonuçta. Ona çok garipsedim. Yani çocuk sonuçta niye her gün balkonuna gelsin, onu kaçırsın falan ki kitapta öyle bir şey yok. Meriç'in aile sorunları vardı ve bunların hiçbiri yine yoktu. Hatta ailesiyle sorun yaşadığında da balkonuna atlayıp onun yanına gelmişti falan. Bunların hiçbiri yoktu. Şaşırtıcı derecede garipti. Ki bunlarla ilgili çok olay yaşandı. Bunlarla da ilgili hiçbir şey yoktu. Bay Harrington diye bir karakter vardı. Bu adam deliydi yani, deli gibi bir şeydi. Ve bununla sahilde sürekli konuşurdu falan filan. Bir sürü öyle yer vardı ve Fark ettim ki Bay Harrington'u orada gösterdiler ama sadece adamın geçtiğini gösterdiler. Ne ona gülümsedi, ne bir şey yaptı, ne konuşma oldu aralarında. Onun kıyafet falan alıyorlardı hatta. Hiçbir şey yoktu. Sadece adamı gösterdiler ama hani yine kitap okumayan bilmez. Hani öyle geçen bir sanırdı. Ben okuduğum için biliyordum, orayı anladım. En başa dönecek olursak işte sürekli kız da yeni geldiği için ve yenileri daha önceden biliyorlarmış bu okul Ömer sayesinde. Ömer çünkü müdür yardımcısının öyleydi galiba <laughs> kardeşi. Ee, bunlar daha önceden her şeyi öğreniyorlar, gelecek kişileri falan filan. Ve Ömer ona yeni diye sesleniyordu. Bu hiç yoktu. Sürekli yeni diye kitabın hatta üçüncü kitaba kadar yeni diye sesleniyor ama hiç öyle bir şey yoktu yine. Ve hani nasıl Ömer'le tanıştı falan, onunla ilgili de fazla pek bir şey yoktu. Yani diğer karakterler pek yoktu. Bir de şöyle bir şey vardı. Hani saate baktım ben filmin bitmesine ne kadar kaldı diye. on dakika vardı. Ama film sanki hani çok daha bir saat falan devam edecek gibi devam ediyordu. Ondan sonra Buse'ye dedim ki bu daha uzuyor mu dedim. Kardeşim yani. Şey yaptı böyle çünkü biz anlamadık. on dakikada filmin sonunu bağladılar. Sanki hani devam edecek bir film gibiydi. Ama hani nasıl bağladılar? Bir de hani film boyunca Meriç sanki Kayla'ya aşıkmış gibi gösterdiler. Kayla çok bir şey etkilenmiyormuş da Meriç ona sırılsıklam aşık gibi gösterdiler. Yani benim görüşlerim böyle. Ve e, Meriç fazla yakın davranıyordu Kayla'ya ki kitapta sürekli itiyordu, sürekli itiyordu. Sonra bir çekim oluyordu ki ben hatırlamıyorum kitapta seni seviyorum falan dediğini. Öyle bir şeyler hatırlamıyorum. Varsa düzeltirsiniz beni. Ama sonunda seni seviyorum deyip bir öpüşme sahnesi oluyor. <laughs> Söylerken şey oluyor. Öpüşme sahnesi oluyor ama çok kısa ve ondan başka da doğru düzgün böyle bir sahne yoktu. Rahat olabilirsiniz o konuda. Ben girdiğimde çoğu büyük kişiler vardı. Hiç öyle hani on yaş grubuna falan hitap ediyor diye şeyler söyleniyordu. Ben ona karşı bunu söylüyorum. Hep anne baba dolu vardı. Bizden çok büyükler vardı. Çok az küçük vardı zaten. on üç artı yaş sınırı vardı. İlk başta on beşe sonra on üçe düşürdüler. Çünkü on beşlik bir şey yoktu zaten. Her türlü girebiliyordum, orası ayrı. Ee, benim düşüncelerim bunlar ve yani sonunu çok saçma bağlamışlardı. Sonu da söyledim bu arada. <laughs> Sonu saçma bağlamışlardı. on dakikada filmi bitirmişlerdi ve hani o karmaşayı anlamadık. Saçma buldum. Yani filmi pek beğenmedim ama Büşra Küçük'ü çok seviyorum. Hatta imzalı bir kitabım var. Yani inşallah tekrar bir imza gününe denk gelirim. Kitaplarını çok beğeniyorum ama senaryoyu yazan Bu kadar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomun ne olmak istediğine de siz karar verebilirsiniz. Ne videosu istiyorsanız bana yorumlara yazabilirsiniz. Ayrıca beğenmediyseniz videoyu da neden dislike atıp tabii ki de neden beğenmediğinizi de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Benden bu kadar bugünlük de. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah sizi yani hala galiba vizyonda yani filmde e, hala izleyecekseniz bu da sizin için bir bilgi gibi bir şey olmuş olur. Çok önyargılı yaklaşmamak gerek. Zaten ben hiç ön hatta pozitif yaklaşarak bunları söylüyorum. Ama gerçekten hani kitap beğendiğim bir kitap. Neyse ben bu kadar bu kadar konuştum, bence yeter. O yüzden ben gideyim. <laughs> Görüşürüz.